Gerçekten şu noktada ufak tefek hatalarla kaybediyoruz hep.
Kazanacak bir ürün kaybedildi ve ufak bir hatadan kaybedildi ve çok büyük bir şeye mal oldu bu.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Sorumluluğu tamamen üstleniyorum. Potaya gittiğim için de herhangi bir üzgünlük veya takım arkadaşlarıma kırgınlık yok.
Bu oyunu kazanan takımdaki üzerinde siyah önlük olmayan herkes MasterChef'te ilk 7'ye kalacak. O zaman açıklayalım mutfağımızı. Tayland mutfağı yapıyoruz arkadaşlar. Tayland mutfağı tamamen lezzet arkadaşlar. Lezzetlerin çarpışması.
Karidesli pad thai hazır.
Money Bake hazır.
Acaba neden ana yemekleri 15 dakika kala hazır? Daha fazla pişemez miydi?
Diğerlerini bilmem ama köriyi 45 dakikada yapana büyük saygı duyuyorum, yapamazsın çünkü.
Kırmızı takımda ciddi sorunlar var.
Kırmızı takımda ciddi problemler var.
Yanıyor. Ürün de yanıyor.
Noodle mu bekliyorsunuz siz? Daha yapmadım ama ben.
Uğraştırma beni. Bu yumurta olmaz mı? Oldu işte.
Olmaması gereken bir şey gördüm.
Her şeyi tabakta isteriz.
Eyvah! Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Uğur, seni buraya alabilir miyiz?
MasterChef bu akşam TV8'de.